Hepinize merhabalar. Ben Ayşenur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle ilk videom. Gerçekten bunun için çok heyecanlıyım. Ee, bugün ilk videomda sizlerle Hanım Beğendi Bey Dilendi motifini örmeyi öğreneceğiz. Püf noktalarını göstereceğim sizlere. Ee, keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Ee, ben örerken Alize Cotton Gold kullandım. Renk numaraları videoda gördüğünüz gibi. Ee, bunun dışında bir adet makasa ihtiyacımız var. Bir de dört buçuk numara tığ kullandım. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Ee, gelin beraber, hep beraber yapılışına geçelim. İlk önce ipimizi sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkada videoda gördüğünüz gibi bir tur sadece parmağımızdan döndürüyoruz. İpi elimizle tutuyoruz. Orayı bırakmamamız gerekiyor. Bırakırsak yoksa sihirli halkamız olmaz ve kapanır. Sihirli halka yaptıktan sonra halkamızın içerisine iki adet zincir çekiyoruz. Zincirden sonra zaten modelimiz hepsi ikili trabzanlarla devam ediyor ve mantığı çok kolay. İlk sırayı öğrendikten sonra diğer sıraları çok rahat bir şekilde yapabileceğinize eminim. Herhangi aklınıza takılan, e, videoda takıldığınız bir bölüm olursa lütfen yorumlara yazın. Bütün yorumlara dönüş yapacağım. E, üç tane, iki tane zincirimizi çektikten sonra üç tane halkamızın içine ikili trabzan yapıyoruz. Her e, köşelerde iki adet zincirle bir yan köşeye geçiyoruz. Bu dörtlü kutucuk olarak olacak. Her köşede iki adet zincir yapıyoruz. iki adet zincirden sonra üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bütün e, köşeleri yapacağımız işlem aynı. iki tane zincir, üç tane ikili trabzan. Bu son birleştirme yerinde sadece iki tane zincir değil, bir adet zincirimiz olacak ve bu gördüğünüz ilk yaptığımız ilk sıradaki trabzanın tepesine batacağız ve ikisini birden çekeceğiz. Bu da ikinci zincirimiz yerine geçecek. Tekrar üç zincir çekiyoruz ve altta sihirli halkayı e, sıktığımız ipi de içinden yürüteceğiz ki açılma yapmasın diye. Buraya yine e, üç adet ikili trabzan yapacağız. Bu sefer aralarda bir sonraki kutucuğa geçerken bir adet zincir olacak. Sadece köşelerde iki adet zincirimiz olacak. Atlama yerlerinde ise her zaman bir adet zincirimiz olacak. Ortaya bir adet zincir çekiyoruz ve diğer köşeye geçiyoruz. Köşede de üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya iki tane zincirimizi çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra tekrar üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Aslında modelimizin mantığı bu şekilde. Aralarda tekrar bir zincir, yan kutucuğa geçiyoruz. üç adet ikili trabzan yapacağız. Araya iki tane zincir, aynı kutucuğun içerisine tekrar üç tane ikili trabzanımız olacak.
Bir yan kutucuğa geçerken de dediğim gibi bu sefer bir adet zincir yapıyoruz. Bir adet zincirimizi çekiyoruz. Bir yan kutucuğa geçiyoruz. üç adet aynı kutucuğun içerisine ikili trabzan yapacağız. Araya iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı kutuya üç adet ikili trabzan yapacağız. Mantığı tamamen bu şekilde modelimizin. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben altı sıra olarak yaptım. Siz istediğiniz boyuta kadar büyütebilirsiniz. İster küçük ister büyük olarak. Bunda sadece en önemli püf noktası bu köşe kısımları, birleştirme yeri. Burada hata yaparsanız bir sonraki sırada güzel hoş bir görüntü olmaz. Şimdi üç adet ikili trabzanımızı yaptık. Bir adet zincir çekiyoruz. İkinci zincirimiz ilk yaptığımız trabzanın üzerine batıyoruz. Tığımız iki ilmek olacak ve bu sefer renk değiştireceğiz. Renk değiştirirken bu iki tane ilmeği yeni rengimizle çekiyoruz. iki adet zincir çekeceğiz. Aynı deliğin içine yine üç tane ikili trabzan yapacağız. Bu sefer arkadaki ipleri de içeriden yürüteceğiz ki açılma yapmaması için. Aralarda yine belirttiğim gibi bir adet zincirimiz olacak sadece. Sadece köşelerde iki adet zincir, onun dışında aralarda hep bir adet zincirimiz olacak. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldik. Tekrar birleştirmeyi sizlerle göstereceğim. Burada ne yapıyorduk? Birleştirmenin püf noktası bir adet zincir çekiyorduk. İkinci zincirimizi ise bir alt sırada yaptığımız ikili trabzanın üzerinden çekiyoruz. İkisini bir çekiyoruz ve üç adet zincir çekiyoruz. Bu şekilde yine e, sıramızın sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam edeceğiz. Köşelerde üç adet ikili trabzan, ortaya iki zincir, aynı kutucuğun içerisine üç adet ikili trabzan, ortaya bir zincir ve üç adet ikili trabzan, bu şekilde devam edeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bu köşe birleştirme noktasını yaptığımız doğru mantıktan dolayı herhangi geçiş izimiz belli olmuyor. Tekrar köşeyi size tekrar göstereyim. Bir adet zincir, ikili trabzanın tepesine batıyoruz. Tığımızda iki ilmek oluyor. İkisini bir çekiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada renk değiştirmesi yapacağız. Renk değiştirmelerinde ise bu iki tane tığımızda kalan ilmeği yeni rengimizle kapatıyoruz.
İki tane zincir çekiyoruz ve arkadaki ipi sıkıyoruz. Bir alt rengin ipini. İplerimizi yürütmeyi hiçbir zaman unutmayalım. En son motifimiz bittiğinde arkaları temizlerken sökülme olmayacak ve çok muntazam temiz bir görüntü ortaya çıkacak. Burada yine aynı bir alt sıralarda yaptığımızın aynısını tekrar ederek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, motifimizin son hali sizlerle. Ben gerçekten çok severek ördüm. Umarım sizler de severek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir takıldığınız noktada da lütfen yorumlara yazın. Oradan dönüş sağlayacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.